Arkamıza rakibin, hani bizim arkamıza attıkları bir pas, rakip arkası koşuyla yediğimiz bir gol var. Ondan sonra oyuna ortak olmak istedik. Ama yani bizim gibi takımın yakışmayacak şekilde bireysel olarak ikinci ve üçüncü golü ayağımızdaki toplardan ikinci ve üçüncü golü kaybedip yediğimiz goller var. 2-0'dan sonra oyuna döndük. Kaçırdığımız var, attığımız var. 2-1 tam oyun istediğimiz şekilde dönecekken bu sefer gene bireysel bir hatadan üçüncü golü yedik. Rakip 10 kişi kaldı. İkinci yarıya çıkarken yani oyunu döndürebileceğimi, hatta kazanabileceğimizi de düşünüyorduk ama bunun için doğru oyun gerekiyordu. İkinci yarı itibariyle 3 değişiklik yaptık. Oyun buna cevap vermeye başladı çünkü rakip geçişi kovalayacaktı. İlk yarıda 3 golün ikisi bireysel hata. Onun dışında pozisyon vermedik. İkinci yarıda topa sahip olup daha iyi oynamamız gereken yerde rakibe 3 tane de geçiş verdik. Rakip de bundan pozisyona girdi. Ha, böyle oyunlarda daha fazla daha hızlı oynamamız lazım. Daha fazla yardımcı koşu yapmamız lazım. Daha fazla boş koşu yapmamız lazım. Daha rakip arkası, daha kenarlardan ceza sahası içinde hedefe doğru paslar atmamız lazım. Ki işte ikinci gol kenar orta, üçüncü gol sayılmayan, offside olan gene bir kenar orta. Bunun sayısını daha çoğaltıp daha hızlı, blokların dışına çıkmadan hareket etmemiz lazım. Ve bugün kaybettik. Oyunda kendi adımıza eleştireceğimiz birçok yanlar olabilir. Olumlu tarafları daha az, olumsuz tarafları daha fazla. Hani daha kaliteli takımız, daha teknik kapasitemiz yüksek, daha doğru oyun oynamamız gerektiğini düşünüyorum. Ona rağmen kaybetmeyebilirdik. Daha doğru işler yapmamız gerekiyor. Oyunun anları, sürelerini, dakikalarını, ne gerektiğini duygularımızı karıştırmadan yapmamız gerekiyor. Kaybettik. Turnuvaya mağlubiyetle başladık. Nasıl başladığın değil, nasıl bitirdiğin önemli. Biz burada gene neler çıkardık, neler dersler çıkartacağız. Bunlara bakacağız. Bunu kapatıp pazartesi günkü lig müsabakasını en iyi şekilde hazırlanıp fiziksel ve zihinsel. Sonrasında da ki Avrupa Kupası'nın ikinci ayağına bakacağız. Rakibi tebrik ediyoruz. Biz kendimizden çıkardıklarımızdan daha iyisini yapmak için yolumuza devam edeceğiz. O takımlarına çok olumlu destek veriyorlar. O baskıyı oluşturuyorlar. Güzel bir stat, güzel bir atmosfer. Artı tarihi çok önemli bir kulüp. Burada oynamaktan tabii ki mutlu olduk. Onun için takımların üzerinde etkin olduklarını düşünüyorum. Taraftarımız her zaman Trabzonspor'a destek olmuştur. Çok önemli bir taraftar grubudur. Geçen sene itibariyle de şampiyonlukta dünyayı örnek olarak çıtayı çok yukarı çekmişlerdir. Gene takımlarına son derece destek olup Buradan daha fazla, daha iyi olan bir atmosferde rakibimizi misafir edeceğiz. Hakem konusunda çok konuşmadım. Bence hakemler iyi hakemler olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de de hiçbir şekilde hakem hakkında konuşmuyorum. Zaten var var, pozisyonlara bakıyorlar. Çok net ve ciddi şekilde yönettiklerini düşünüyorum. İkincisi, Macaristan'a gelince tabii ki o maç aklıma geldi kısa bir sürede ama stadın önünden geçerken ben eski halinde oynamıştım. Yeni stadın, Puşkaş stadının yeni olması, o dışarıdan onu gördüğüm zaman o yenilenmiş bir stadın olması beni mutlu etti. Evet, biz geçen sene yani ondan evvel bir 6 aylık süreç çalışmıştım. Sonrasında da hedef olarak dördüncü bitirdikten sonra Avrupa Kupalarına katıldıktan sonra Trabzonspor'un şampiyonluk olma hedefi ve ona göre bir kadro oluşmuştu geçen sene itibariyle. Ve bu hedefe de belki de Türk futbol tarihinde en son hiç hatırlanmayacak kadar rakiplerini yaklaştırmadan şampiyon olduğu gün 11 puanla netleşmiş farkla şampiyonluğu yakalamış ve hedefine ulaşmıştı. Burada bu değişimi bir örnek verecek olsak Cornelius'un bizim dışımızdaki gerçekleşen transferi, Ahmetcan'ın gerçekleşen transferi, kulübe aynı zamanda da maddi kazançlar sağlayan. Bu değişimi geçen seneki hedefine ulaşmış ama yavaş yavaş bu değişimi yapması gereken bir Trabzonspor vardı. Yaş ortalamamız daha düştü. Daha bir başka bir oyuna geçiş ve bu oyunda da bence Avrupa Kupaları hariç ligde sadece Antalya maçıyla ilgili kaybımızın olduğunu düşünüyorum. Gereksiz böyle oyunla ilgili bir suni bir şey hatırlıyor ki ben de bazen oyunlardan memnun olmadığımı geçen ve bugün de itibariyle ifade ediyorum. Geçiş döneminde bunlar gayet normal. Puan ortalaması doğru gidiyor. Kaybettiğimiz ligdeki müsabaka sadece Antalya hani olarak kayıp olarak buna bakabiliyorum. Geçiş sürecini doğru geçtiğimizi, daha hızlı geçtiğimizi düşünüyorum. Daha iyi oyunlar oynayabilecek durumumuzun oluştuğunu söylüyorum. İkincisi mukaveleyle ilgili sordunuz. Evet. Geçen sene lig oynanırken şampiyonluk garantilemekten Ertuğrul Bey Doğan mukavele uzatmak istemişti. Dedim ki gerek yok, ben buradayım, zaten mukavelem devam ediyor. Ben öncelikle şampiyonluk hedefine ulaşalım. Onun için buradayım dedim. Ondan sonrasında yazın Ertuğrul Bey benimle görüşmek istediğinde dedim sen nasıl istiyorsan o şekilde olsun dedim. Ertuğrul Bey nasıl istediyse o şekilde oldu. Mukavelemizi 3 sene uzattık. Karşılıklı mutlu ve yeni bir organizasyonun, yeni bir hedeflere gidebilmek için yeni bir kulübün içindeki değişimleri de doğru bir şekilde yaparak 3 senelik mukaveleyi teklif ettiler. Ben de hiçbir şey sormadan imzaladım. Bugün itibariyle açıklanmış. Hem Trabzonspor adına da hem de benim adıma da hayırlı olsun diyorum. Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben de kendine iyi bak. Teşekkür ederim. İyi yolculuklar. Sağ ol. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Sağ ol. Teşekkürler.